Evet, günaydın arkadaşlar. Herkese selamlar olsun. Şöyle durgun bir sudayız. Bayağı da güzel duruyor su ama tabi verim olacak mı? Balık alacağız mı? Balık alacağız mıdan ziyade istavrit alacağız mı? Bunun hedefiyle bugün geldik avımıza. Kullanacağım ekipmanlar ağırlıklı olarak mikro maket ve silikon üzerine olacak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde zaman kaybetmeden ava başlamak istiyorum. Herkese iyi seyirler şimdiden. Canavar bir takımla başlıyorum. Çok keyifli, çok hassas bir takımla başlıyorum. Şöyle hemen bir gösterelim. Mikro maketimiz Fujin Ziggy 5 arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle yallah diyelim bir atışımızı yapalım, avımıza başlayalım. Evet, bu tarafta hafif oynak gibi bir hareketlenmeler oldu. Bir bakalım istavrit misin? Nesin? Hop hop hop, aldım aldım. Aldım seni. Aldım seni, gel bakalım. Aldık, güzel bir istavrit aldık arkadaşlar.
Hadi bakalım. Çok güzel bir istavrit aldık. Hemen hızlı bir şekilde devam. Şöyle size de bir göstereyim balığı. Ama biraz sıkıntılı. Durmuşsun sen, şöyle tutalım seni, gel. Oh, evet. Evet aldık. Çok sakin aldı. Yani inanamazsın, o kadar sakin aldı ki. Alıp almadığı belli değil. Aa, çünkü istavrit değil. Tipe bakar mısın? Oğlum hemen bırakacağız seni ama niye böyle yapıyorsun ya? Tamam biz bırakacağız da sen niye delilik yapıyorsun? Onu anlamıyoruz. Hadi bakalım. Hadi koçum, hadi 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 çabuk. Hadi bakalım. Güle güle. Ben de diyorum bu şey ne? Hareketsizlik ne?
Hop. Yine aldı ama sanırım yine mi kaya balığıydı acaba? Hop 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 hop. Hadi bakalım. Oo, çok güzel. Bu defa bunun boyu güzel arkadaşlar. Bu defa bu nasıl istavrit? Nasıl? Gitti. O kadar oynarsak gider işte. Hop hop. Ah be.